Geçmişe vefamızı göstermek, Balıkesir'imizde yaşayan çok kıymetli emeklilerimiz için bir çalışmayı hayata geçirdiğimizi hep beraber duyurmak için bir aradayız. Balıkesir'in coğrafyası öyle bir coğrafya ki inanılmaz sayıda emeklimiz var, yaşalmışımız var. Türkiye'de bu konuda lider illerden bir tanesiyiz. Hatta lideriz. Bunun büyük avantajları da var. Nedir? İşte bir olmak, beraber olmak, vefamızı onlara anlatabilmek, onlarla beraber olabilmek, onların dertlerini paylaşabilmek ve sorunlarını hep beraber çözebilmek. Balıkesir'imiz emekli nüfusun yüksek olduğu kentlerin başından geliyor ve Türkiye'nin en yaşlı nüfus oranı yüzde on virgül altı iken Balıkesir'de neredeyse on sekiz. Yani bütün emekli vatandaşlarımızın emeklilikte rahat etmeyi düşündüğü, huzurla yaşamayı düşündüğü bir kent Balıkesir. Bunu görerek emeklilerimizin isteklerine, arzularına çok daha fazla derecede üzerine gidiyoruz ve çözmek için çalışıyoruz. Tabii burada baktığınız zaman Türkiye'nin de bir gerçeği var. Nedir o, onu da söyleyeyim. Türkiye'de maalesef uzun yıllardır emek hak ettiği değeri alamıyor. Ben bunu milletvekili sürecimde de defalarca dile getirdim. Emeklilerimiz maalesef sıkıntı çekiyor. Gerçek anlamda buradan seslenmek istiyorum. Balıkesir'den, Kuvayi Milliye'nin baş şehrinden. Vefası olmayanın bekası olmaz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Emeklilerimize vefa bizim borcumuz. Onları hayat standartlarını yükseltmek bizim görevimiz. Ama tabii bu sadece yerel yönetimlerle değil, İktidarın da bu işi sahiplenmesi ve maalesef emeklimizi, rahatsız durumda olan emeklimizi çok daha yukarıya taşıması lazım. Bakın, ülkemiz küresel emeklilik endeksinin emekli maaş sıralamasında kırk sekiz ülke içinden sondan dördüncü. Bu bir ayıp. Yani bugün on dört bin dört yüz altmış lira bir geçim ücreti değil, ne yazık ki yoksulluğun ve sefaletin ücreti. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak biz burayı hayata geçirdik. Bunun gibi hem ilçe belediyelerimizle de birlikte yapacağız. yirmi ilçemizde de bunu hayata geçireceğiz. İstiyorum ki emeklisi çok olan Balıkesir'imizin yirmi ilçesinde emeklilerimiz rahat bir şekilde nefes alabilsin. Ucuz imkanlara kavuşabilsin. Yani çocuklarını, torunlarını yanına alıp gelip bir yerde rahatlıkla bir çay kahve içebilsin.
Bunu amaçlıyoruz, bunu hedefliyoruz. Burada haftanın her günü sabah dokuz, akşam on saatleri arasında emeklilerimizin hizmetindeyiz. Onların emirlerindeyiz. Efendim tabi burada imkanlar daha ekonomik. Nedir? İşte burada kahvemiz beş lira, çay ve suyumuz iki buçuk liradan satılacak. Burayı açarken yaklaşık bir buçuk ay önce öncelikle şunu hedefledik. Burayı bir örnek olarak eksiklerine bakmak için açtık ve devamını getirmek için de yola çıktık. yedi veya sekiz noktada aynı çalışma daha devam edecek. Aynı zamanda huzur evimizi dönüştürme çalışmalarımızı neredeyse tamamladık. Valiliğimizin izniyle birlikte de hep beraber bunun da açılışını gerçekleştireceğiz. Bugün kent lokantamız Balıkesir'imizde açtığımız en çok tercih edilen emeklilerimiz tarafından yine tercih ediliyor. Neden? Çünkü imkanlar kısıtlı. Yakın kartlar şu anda dokuz binin üzerinde yakın kartımızı dağıttık. Bunlara taleplerine göre, ihtiyaçlarına göre söz verdiğimiz vaatlerimize göre kartlarına, ücretlerini yatırıyoruz. Aynı zamanda kent lokantası, yakın kart ve diğer bunun gibi konularla alakalı da emeklilerimizin de hemşerilerimizin de yanındayız. Tabii sadece bu da değil. İhtiyaç sahibi gördüğümüz veya yanında bakıcısı olmayan, efendim bakılmakta sıkıntı çeken ve bunları maalesef bir şekilde çözemeyen insanların yanında inanın en yakın biziz. Neden diyoruz Ahmet Akın size yakın? Daha bir yılımız oldu. İnanın ayın yirmi altısında bu kadar sıkıntıya rağmen yaptıklarımızı hep beraber anlatacağız. Eksiklerimiz oldu mu? Olmuştur. Ama Cenab-ı Allah şahidimizdir. Büyük bir vatan aşkıyla, Allah korkusuyla kimseyi ayırmadan sosyal demokrat anlayışla çalışıyoruz. Ve hep birlikte daha çok çalışmaya devam edeceğiz. Emekliler en değerlilerimiz. Hepimiz eninde sonunda emekli olacağız. Hepimiz burada abiler, kardeşler. Bunun partisi de yok. Bunun ayrımı da yok. Zaten bende ayrımcılık yok. Ama amacımız şu. Amacımız sosyal demokrat anlayışı, halkçı belediyeciliği aynen bize öğrettikleri gibi, bize anlattıkları gibi, yıllarca gördüklerimiz gibi örnek bir şehir haline getirmek Balıkesir'imizi ve herkesin, kimsenin ötekileştirilmediği, herkesin kucaklaştığı, bir olduğu, beraber olduğu bir Balıkesir modelini tüm Türkiye'ye tanıtmaktır arzumuz.
Bizim irademiz ve tavrımız belli.
Bugün kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a teşekkür ediyorum. Emeklinin yanında olduğu için, emekçinin yanında olduğu için, kaynaklar içerisinde sizlere, bizlere destek olmak için, cansiperhane mücadele ettiği için. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a ve beraberindeki ekibine, kadrosuna çok teşekkür ediyorum ve güçlü bir alkış istiyorum sizden. Bunlar daha başlangıç. Daha nice hizmetleri hep birlikte omuz omuza Balıkesir'e, hemşerilerimize kazandırıyor olacağız.
Emekli demek çok emek verilerek kazanılan zor bir şey. Emeklilerimiz toplumsal hayattan dışlanmış, kendi kabuğuna çekilmiş, sosyal faaliyetlerden tamamen uzaklaştırılmış durumdadır. Böyle güzel tesislerde hep birlikte olmak dileğiyle.
Ben de bir emekli olarak başkanım, bizlere böyle bir tesisi kazandırdığınız için kendim gibi e, yaşayan bütün emekliler adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel yerin hepimize örnek olması ve emeklilerimize de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Balıkesir'e, tüm emeklilere hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederiz başkanım.
Yani güzel bir hizmet halkımız için, emeklilerimiz için. Fiyatlar uygun yani e, özellikle yaşlılar, emekliler için.
Güzel bir şey. Bundan güzel daha ne olur?
En azından ekonomik durumdan bütün arkadaşlarım burada çok çok memnun. Hep teşekkür ediyor, teşekkürler bir şey yapıyor. Allah razı olsun, bir kere değil bin kere hayır dualarımızı her zaman alıyor.
Emekliler evi çok güzel oldu bizim için. Benim evime de yakın burası. Çok iyi oldu. Hemen hemen her gün geliyoruz buralara. Bedavadan, bedavaya aşağı yukarı çayımızı içiyoruz, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok memnunuz. Allah'a çok şükür.
Yine.